Merhaba arkadaşlar, Şahangiller kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün size yine tatlı mı tatlı, mis gibi mis gibi lokum bildiğin şöyle şekermiş ya la. Ana! Bildiğin şekeri bize lokum diye yediriyorlar. Biz de şimdi kendimiz ilk defa yapacağız gerçi, nasıl olacak bilmiyorum da. Yani canın lokum istediğinde küp şekeri ağzına at, kemir daha mantıklı bence. Yani bu kadar şeyi niye uğraşıyoruz ama lokum da güzel oluyor ya.
E yani.
Hele o kuş lokumu, öyle fındıklı lokum.
Çifte kavrulmuşu işte böyle fındıklı lokum.
Cevizli lokum, lokum cevizi, lokum sucuk lokumu, lokum sucuğu, sucuklu lokum.
Bence biz başlayalım.
<laughs> Ben çok merak ediyorum nasıl yapacağım.
Ben de merak ediyorum. İlk defa yapacağım. Bunu
Yani şekerin çok olduğu bir şeyi kötü olma ihtimali yok gibi geliyor bana.
olma ihtimali yok diyorsun.
Yani içine ne koysan güzel olur sanki.
Ama öyle diyorsan bu sefer şekerli olan her tatlının tadı da birbirine benziyor olması lazım yani.
Evet, şu an çok mantıklı konuştun, o yüzden güzel bir sunum bekliyorum senden.
Değil mi?
Hadi bakalım.
Biz şu anda limonlu lokum yapacağız arkadaşlar. Bunu da Zeynep arkadaşımdan aldım tarifini. Eyvah misafir geldi. Burada reklamını yapayım çünkü emeği var sonuçta. Teşekkür ediyorum canım arkadaşım. Şimdi burada iki su bardağı toz şekerimiz var. Sonra bir miktar limon tuzu kullanacağız arkadaşlar. Bir çay kaşığı zerdeçalımız var. Renk vermesi açısından kullanılıyor diye düşünüyorum. Bir çay bardağı mısır nişastamız var. Sonrasında bir su bardağı içme suyumuz ve bir çay bardağı limon suyu kullanacağız. Bir çay kaşığı da rendesini kullanacağız arkadaşlar. Şimdi ilk önce şunu yapalım. Canım şunu şey yapar mısın? Ee, sıkar mısın güçlü kollarınla?
Tamam. O zaman onu bana ver, ben burada sıkayım onu.
Sen heh. Tamam. Bir çay bardağı olacak.
Bir tane limonu komple sıkacağız değil mi?
Hayır, iki tane limon sıkmana gerek yok. Ben onu öylesine çıkardım. Yani bir çay bardağı olduktan sonra bırakabilirsin. Evet, şimdi ilk önce nişastamızı şöyle bir kaseye döküyoruz. Evet, bir çay bardağı mısır nişastasını koyduk. Bir çay kaşığı zerdeçalımızı da koyduk. Ya uzmanlar şu zerdeçalı her şeye koyun diyorlar. Her türlü yemeğinize, çorbanıza, ki mercimek çorbasına çok güzel oluyor. Gerçekten.
Bir çay bardağı mı?
Evet aşkım, bir çay.
Bu iki tane bir çay bardağını doldurmaz ki.
O zaman daha fazla vereceğim. Bunu bir karıştırıyoruz. Şimdi limon suyunu da bekliyorum arkadaşlar.
Nereden aklıma geldiyse bir anda şu anda eskiden Kanıt diye bir dizi vardı, onu izliyorduk, hatırlıyor musun?
Aa evet, geceleri.
Yani size de oluyor mu arkadaşlar? Bir anda böyle saçma sapan. Mesela şu anda limon sıkıyorum, aklıma Kanıt dizisi geldi. Ne alaka?
Ne alaka değil mi?
Sana da oluyor mu aşkım?
Tabii tabii tabii.
Saç, yani çok alakasız bir şekilde çok saçma bir şey değil mi?
Evet, gerçekten öyle.
Allah Allah.
Evet, bir çay kaşığı ölçüsünde de limon kabuğu kullanacağız arkadaşlar. Ben onu direkt tencerenin içine rendeleyeyim. Çünkü zaten diğer karışımları da bunun içine dökeceğiz. O yüzden ayrıca bir yerde rendelemeye gerek yok diye düşünüyorum. Bunu portakallı da yapıyorlarmış. Yani portakallı da deneyebilirsiniz artık. İçine fındık, ceviz, ne isterseniz.
Popişi büyük şey.
Oh.
Yani aslında bir tane daha versem tam olacak galiba.
Kalçaları geniş onun aşkım.
Evet.
<laughs>
Baksana.
Vallahi lokum da yapmadık demeyiz ha. Her şeyi kendimiz yapmayı öğreniyoruz bu sayede ya.
Yarın bir gün ikinci bir üçüncü dalga gelirse evde her şeyimizi yaparız artık.
Evet. Aynen öyle vallahi. Ekmeğimizi bile yaptık ya kendi kendimize.
Yani evde ekmeğimizi de yaptık. Sucuğumuzu da yaptık.
Yok, sucuk yapmadık.
Onu da yaparız yani <laughs> ileride.
<laughs> Aa bak oldu işte, tamam.
Evet. Dökeyim mi direkt? Şöyle göstereyim arkadaşlar.
O, onu şu, şu, şu karışımın içine aşkım onu.
Tamam ya, ortalama bir çay kaşığı kadar oldu bu. Şimdi ocakta pişireceğimiz kısma geçelim. Şöyle bir çay kaşığı kadar attım arkadaşlar. iki su bardağı şekeri atıyorum içine. Sonrasında da bir su bardağı suyumu atıyorum içine.
Hepsi karışıyormuş zaten. Bunun, bunun, ona dökseydim ne olacaktı yani?
Hayır, o sonra. Ondan sonra şöyle limon tuzu. Çok fazla ekşi olmasını istemiyorum. Şöyle şu kadarcık bir parça attım içine.
Ekşi sevenler çok atabilir.
Aynen. Evet, şimdi bunu bir karıştırıp.
Üstüne bunu mu dökeceğim?
Bir dakika. Şöyle bir karıştırdıktan sonra altını açıyorum. Bunu kaynayana kadar böyle karıştıracağım arkadaşlar. Kaynadıktan sonra karışımımızı ekleyeceğiz. O yüzden şimdi karıştırmaya devam ediyorum. Birazcık kollar yorulacak ama olsun, yirmi beş dakika falan bir karıştırmamız gerekiyor. Bunu bir karıştırır mısın?
Karıştırayım ama yirmi beş dakika karıştıramam. Zaten sol kol sakat, sağ kolu da sakatlamayalım.
Ben lokumların dışındakini pudra şekeri zannediyordum. Meğersem mısır nişastasıymış, biliyor musun?
Hmm.
Evet. Ya da bu bizim tarifinde mısır nişastası.
Ben şey zannediyordum ya, Hindistan cevizi.
Ha, Hindistan cevizi de var.
Ha.
Evet.
Bir de Bahattin'in bir sözü vardı arkadaşlar.
Ha.
Allah bizi dışı lokum, içi bokum olan insanlardan korusun.
İçi bokum insanlar. Lokum şeffaf bir e, formda oluyor ya arkadaşlar.
Benzemez.
İçindeki şekerlerin hiç kristal şekilde kalmaması için muhtemelen bu şekilde karıştırıp sürekli pişiriyoruz. Yani içinde şeker tamamen eriyecek.
Şunu da döksek.
O kaynadıktan sonra onu atacağız.
Ne, ne, yani ne anlıyor onun kaynayıp kaynamadığını? Yani o karışım bunun kaynayıp kaynamadığını ne anlıyor?
Tepkimeye giriyor belki aşkım. Yani soğuk olarak attığında belki bu o ısıyla birlikte yavaş yavaş ısınırken belki o lezzeti vermiyor. O kıvamı vermiyor. İçinde nişasta var sonuçta.
Ha, belki de soğukken gelirse pütür pütür olur.
Olabilir, pişmeyebilir.
Sıcak, sıcakken hemen şey olur. Evet, güzel.
Hı hı.
Tamam. Arkadaşlar bunları ben sizler için soruyorum.
<laughs> Yok, estağfurullah, uzman değilim ben, fikir yürütüyorum sadece.
Uzmanımız yanıtlıyor. <laughs> Ben de şakasına dedim zaten.
Malzemeler çok basit. Bence malzemeler çok basit ama herhalde meşakkatli bir şey diye düşünüyorum.
yirmi beş dakika karıştırıyor diyorsun. Ya bu otomatik karıştırıcı yok mu? Şuna koysak karıştırsan.
Altını nasıl açacaksın? Ocağın üzerinde karıştırması lazım.
Ha. Aa, şöyle olur. Kafası çevrilmiyor mu bu tarafa?
Yo.
Dur bakayım. Bence şurada bir şey var. Sanki çevriliyor gibi.
Aşkım o sadece kalkıyor.
Neyse tamam, bu kaynadığında o zaman şimdi kapatalım. Kaynadığında geri geliyoruz.
Aynen.
bir iki üç deyince yok olacağız, tamam mı? Kaynayınca geri geleceğiz. bir iki üç. Evet arkadaşlar, biz bir iki üç deyip yok olmuştuk ama içeriye gitmeden Gönül geri çağırdı. <laughs> Çok çabuk kaynadı.
Evet, gel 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 bak şimdi karıştırma bak.
Bildiğim bayağı şeffaf oldu.
Aynen öyle, şekerler tamamen eridi. İçinde şeyler var, limon kabukları var zaten.
Şunu ben dökmek istiyorum aşkım.
Tamam aşkım, dök onu sen. Yavaş yavaş dökelim aşkım.
Tamam.
Gel bu taraftan dök istersen. Hadi bakalım. Hızlı hızlı bir şekilde karıştırıyoruz arkadaşlar.
Yine aynı soruyu soracağım. Bunu bulan nasıl bulmuş?
Değil mi ya? Yani ne alaka yani?
Ne gerek duydun yani? Ne gerek var? Ama sonunda tabii ki çok enfes bir şey çıkmış.
Evet, uzun zamandır demiyordu, özlemişsinizdir arkadaşlar. Ne gerek var?
Ne gerek var?
Ne gerek var? O zaman şimdi yirmi beş dakika boyunca bunu karıştırıyoruz.
Aynen öyle.
O zaman bu sefer gerçekten gidiyoruz arkadaşlar. bir iki üç deyince yirmi beş dakika burada Gönül Hanım karıştıracak. bir iki üç.
Evet, yirmi beş dakika hiç durmadan karıştırmanın sonucunda lokumumuz lokum kıvamında <laughs> oldu.
Harbiden olmuş ama.
Evet ya, dedim ki niye bu kadar?
Ama kol, ama kolunda kopmuştur yani.
Tabii canım, aynen öyle, tam yirmi beş dakika.
Arkadaşlar öyle hemen yargısız infaz yapmayın. Benim kolum ağrıdığı için karıcığıma yardımcı olamadım.
Aynen aynen aynen.
Normalde biliyorsunuz ki bu tarz yorucu işleri genelde ben yaparım.
Karıştırma işlemleri aynen öyle. Tam yirmi beş dakika dakika tutarak şey, <laughs> aynen hani macun böyle sararlardı ya, değil mi?
Şeker gibi oldu aşkım. He.
Yalnız dedim ki rengi neden bu kadar sarı dedim. Çok mu zerdeçal koydum acaba? Tarife bir baktım ki gerçekten ben bir çay kaşığı dolusu koydum. Meğersem tarifte bir silme kaşığı yazıyormuş. Siz ona dikkat edin arkadaşlar. Tabii ki zerdeçal sevenler için olabilir yani. <laughs> Yine böyle koyabilirsiniz. Tadına bakacağız. Şimdi bir tepsiye yayacağız.
Evet, lokumumuz oldu arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
<laughs>
Hmm, çok güzel oldu. Şaka şaka.
Aynı hazır gibi. Bunu yayacağız içine. Aşkım onu döker misin?
Bu.
Bir spatula da şöyle alayım ben onu. Allah soğumaya başladı bile. Sana.
Çek onu aşkım.
Bu da harbiden yapıştı ya. Dedim ki bu yirmi beş, yirmi beş dakika neden kavuruyoruz dedim ya bunu. Şey bana hep aynı gibi geliyordu kıvamı. İnanın son beş dakika kaynamaya başlayınca tabii ki içindeki nişastadan dolayı şey oldu. Hemen böyle bir katılaştı. Ama son beş dakikaya kadar hep aynı kıvamda gidiyor gibi geldi bana.
Direkt buzdolabına koysak ekşir mi?
Ya direkt yani zannetmiyorum aşkım. Oda sıcaklığında bir kendi kendine soğumasını bekleyelim bence. Ana!
Ne oldu?
Yağlayacaktım kağıdı.
Neyse üstünden koparı koparı yeriz ya.
Ya tüh ya. Benim beyin devreleri de yandı.
Beyin de kavruldu.
Kavruldu vallahi, kavruldu gitti. Tamam, şimdi böyle soğumasını bekliyoruz arkadaşlar. Siz yağlı kağıdınızı bir de sıvı yağla şöyle bir incecik bir şekilde yağlamanız gerekiyor.
Ki kolay böyle çıksın yani.
Aynen öyle, aynen.
O zaman bir, iki, üç. Evet, bekledik, bekledik, bekledik. Amacımıza vardık. Bakalım nasıl bir tat çıkacak, çok merak ediyorum. Zerdeçal tadını biraz sanki bozmuş olabilir gibi geliyor bana. Çünkü sen çok çok fazla koydun.
Olabilir, fazla koydum çünkü aşkım. Aynen, maalesef fazla koydum.
Zerdeçalın tadı çünkü biraz şey, e, acımtırak gibi.
Bir bakalım nasıl olacak. Belli olmaz, belki de yakışmıştır.
Şey, kaşıkla bir alayım mı? Ya da ne, nasıl alacaksın sen onu?
Dur, bozmayalım şimdi bebeğim. Maalesef işte ben yağ sürmeyi unuttum ya. Şunu şu şekilde bir almaya çalışayım.
Dur.
Spatula ile mi kazısak?
Yo, şunu alacağım ya. Dur, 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 dur.
Ama şimdi usulüne uygun bozma bebeğim. Şöyle yapsak.
Ha, şeyi yavaş yavaş çek.
Hatta dur şunu da böyle nişastalayayım ki.
Dur ben yavaş yavaş çekeyim aşkım şöyle. Kurban Bayramı'nda koyunu kestikten sonra böyle yüzerler ya.
He.
Aman deri delinmesin, aman işte et delinmesin diye. Deride et kalmasın.
Az, az kaldı zaten. Hı hı.
Şunu bir daha alt üst yaptım mı tam olacak.
Aynen, tecrübe oldu. Evet, sonunda başardık arkadaşlar.
Evet, şimdi bir de onu ters çevir bakalım. Ana! Vallahi çok güzel oldu.
Değil mi?
Harbiden.
Şöyle kenarları.
Anne!
<laughs> Şimdi şöyle keselim. Bu bıçak bayağı bir pürüzlendi. Böyle küp küp şeyi aynı eşit olsun.
Harbiden bu evde yap konseptinde de var ya. Yani bilmediğimiz neleri öğrendik ya. Sırf size video çekebilmek için. Yani böyle aman ne çeksek ne çeksek diye uğraş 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 bul. Ondan sonra da yap.
Biz de öğreniyoruz işte. Vallahi çok güzel oluyor. Vallahi bildiğiniz lokum <laughs> oldu İlker, görüyor musun?
Hı hı.
Ben tadını çok merak ediyorum. Ta Şunları da al aşkım.
Ben de ben de. Tamam. Heh, çok güzel oldu, evet.
Ben yaparım da çirkin olur mu bebe?
Olmaz tabii ki. Sen ne dersen güzel eylersin. <laughs> Var ya, sırf zerdeçaldan dolayı kötü olursa üzülürüm ya. Neyse, en azından sağlıklı bir şey aşkım. Yine de yeriz yani. Ne yapacağız, tabii ki yiyeceğiz.
Zerdeçal çok pahalı bir bitki.
Evet.
Şunu zaten, şunların zaten formu yok. Dur bakalım. Şimdi haydi bre bismillah. Evet. Hazır mıyız gençler? Evet. İlk tadım.
İyi, kötü mü oldu?
Bildiğin lokum ama ya limon tuzu ya da limon birazcık fazla olmuş. Birazcık limon tadı biraz fazla geliyor. Ama gerçi bu limonlu diye geçiyor değil mi?
Limonlu tabii canım.
He, tamam o zaman. Tamam.
Mesela dedim ya, bunun portakallısı falan da var dedim.
Evet, bu limonlu diye geçiyorsa çünkü bildiğin yoğun limon tadını.
Ya bildiğin lokum olmuş.
Evet, İlker'e veriyoruz şimdi.
Hakikaten lokum olmuş yani. Ama ekşi tabii ki limonlu olduğu için.
Evet, İlker'den tadım testi alıyoruz.
Hmm.
on üzerinden.
dokuz.
Oo! on üzerinden dokuz bence güzel gerçekten.
Bildiğin limonlu lokum. Sadece biraz daha beklemesi lazım.
Evet.
Evet.
Ta, tam soğumadı zaten.
Evet.
Biraz daha soğuyup böyle biraz daha kıvam sertleşmesi lazım.
Evet, aynen. Yoğun böyle limonlu yani. Güzel, ben
Evet.
Değil
limon sevdiğim
Evet.
mi?
için çok güzel geldi.
Limon, limonlu sevenler için gayet güzel. Ben biraz daha limon değil de böyle daha nasıl böyle daha lokum lokum gibi seviyorum ama gayet güzel oldu.
Lokum lokum.
Eline sağlık karıcığım. Gerçekten sen ne eylersen güzel eylersin.
Elimize sağlık. Beraber yaptık.
Çok güzel yapmış.
Beraber yaptık.
Çok güzel olmuş. Gerçekten eline koluna sağlık. Allah daha güzel şeyleri de nasip etsin sana.
Amin. Evet, yani diyoruz ki arkadaşlar evde yapılabilir, denenebilir. Gerçekten lokum oldu yani.
Evet evet aynı tarifi yapabilirsiniz arkadaşlar. Limon yerine portakal koyarsanız portakal tadını alırsınız. Yani o hani bir bardak suyumuz vardı ya bizim limon suyumuz. O bir bardağa limon değil de portakal koyarsanız portakal, kivi koyarsanız kivi, narenciye ne koyarsanız onun tadını alırsınız. Önemli olan o, o bir çay bardağındaki aroma. O aroma bunu zaten şey yapıyor. Geri kalan sadece zerdeçalı çok renkli olmasın diye, biraz daha şeffaf olsun diye zerdeçalı biraz daha az koyabilirsiniz.
O da zaten limonlu da kullandık. Neden? Çünkü zerdeçal zaten sarı renk veriyor. Biraz da renkli olması için muhtemelen zerdeçal konuldu.
Evet.
Yani kivili de vesaire mesela onlarda zerdeçal kullanmaya hiç gerek yok.
Gayet güzel. Evet.
Ben biraz fazla kaçırdım dediğim gibi.
Bir de mesela fındık koyabilirsiniz, ceviz koyabilirsiniz, fıstık koyabilirsiniz.
Tabii içi, içi böyle fındıklı fıstıklı falan olursa bizim şu anda yoktu.
Hı hı. Dışını.
Garibin yüzü gülür mü?
Hı hı.
Eğer olsaydı daha güzel olurdu.
Evet.
Hatta bunun üstüne böyle Hindistan cevizi serpebilirsiniz.
Ha, Hindistan cevizi olabilir aynen. Yani nişastaya değil de Hindistan cevizine bulayabilirsiniz.
Evet.
Burasını artık hayal edin.
Ya o sizin hayal dünyanıza kalmış. Burası bizden, gerisi sizden arkadaşlar.
Aynen.
Bu videomuzu izlediğiniz için de çok teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Her zamanki gibi son söz yine Gönül Hanım'da.
Evet, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Yeni tariflerle yine karşınıza geleceğiz. Biliyoruz ki mutfak videolarını çok seviyorsunuz. Çünkü biz de çok seviyoruz. Eğleniyoruz. Yeni şeyler öğreniyoruz. Gerçekten beğendiğimiz tarifleri size söylüyoruz. Siz de deniyorsunuz. Biz de yanlış yok. Olmadı mı olmadı diyoruz zaten.
La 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 la.
Hoşçakalın. Yeni tarifleri aşağıda sizden bekliyoruz.
La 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 la.